Yavaş yavaş. Bas. Yavaş da Ahmet abi. Oo, şimdi arkadaşlar bura bizim çöp kuvalarımız. Buraya atıyoruz arkadaşlar. Ahmet abi stop.
Kardeş hakkını helal et.
Helal olsun abi, ne demek.
Ben sizleri çok seviyorum. Bu, bugün benim son günüm.
Allah razı olsun abi.
Allah herkesten razı olsun. Herkes hakkını helal etsin.
Bir kusurumuz varsa bağışla abi.
Rica ediyorum abi. Hiç kimsenin kusuru yoktur.
Benden yana helal olsun abi.
Benden arada helal olsun.
Allah razı olsun abi.
Herkese teşekkürler ederim. Hadi görüşürüz.
Eyvallah. Görüşürüz abi. Kendine dikkat et.